Gel babacığım. Babam. Kızım. Prensesim. Geleceğim mi prensesim? Sen nereye geliyorsun?
Hayır çok soğuk.
Kızım.
Çok soğuk gel. Gel anneciğim.
Prensesim. Sen yavrularımı için özledin.
Çok soğuk.
Ah. Nasıl çıkıyor? Oo.
Masal gel montunu giyelim anneciğim çok soğuk.
Cik cik.
Gel montunu giyelim.
Kızım.
Gel.
Anne, annen çağırıyor.
Montunu giyelim anneciğim gel.
Sen hadi montunu giy.
Hadi gel. Hadi gel içeriye gidelim hadi.
Kızım. Ya montunu giy ya içeri gi- gel diyor anne. Hava çok soğuk.
Masal. O zaman içeriye gidiyoruz.
Hadi içeri alalım o zaman.
O zaman içeriye.
Tamam giydirme montu içeri gitsin Merve.
Montunu giyelim gel.
Masa.
Montunu giyelim.
Ağlamadık.